Selam merhaba dostlar. İtalya hakkında her şey kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerlenim arkadaşlar. Biraz işlerim vardı, onları hallettim ama artık videolar yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Biliyorum çok fazla sorularınız var. Hepsini elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Ama arkadaşlar videoya başlamadan önce Instagram ve TikTok'tan gelen mesajlar bana ulaşmıyor arkadaşlar. Zaten bir tek yorumlarınızı YouTube'dan cevaplıyorum. Size mail adresimi yazıyorum genelde. Genelde ben birkaç gün içerisinde sizlere hemen cevap vermeye çalışırım. Şimdi bana gelen sorulardan bir tanesi de, yani sık sık sorulan sorulardan bir tanesi de yeni araç alırken ne yapmamız lazım? İkinci el araç alırken ne yapmamız lazım? Ya da aracı kimler alabilir? Nasıl bir evraklar gerekiyor? İlk başta bundan bir başlayalım arkadaşlar. Bir kez aracı İtalya'da yaşayan kalıcı, geçici, kısa süreli oturum olan herkes alabilir. Ama bunun bir şartı var arkadaşlar. İtalya'da rezidansa, yani ikamet adresiniz olması gerekiyor. Bir de biliyorsunuz sigorta kartları var arkadaşlar. Codice Fiscale'ye sahip olmanız gerekiyor. Yani üç unsur. Oturum izniniz, Codice Fiscale ve arkadaşlar rezidansa, yani ikamet adresiniz. Bunlar olduktan sonra aracı üzerinize alabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sıfır araç alırken neye dikkat etmelisiniz onu söyleyeyim. Çünkü bayilerin oyununa gelebilirsiniz. Bu oyuna sakın düşmeyin. Sıfır araç alırken ya genelde hemen teslim yapıyorlar ya da sizin siparişinize özel olarak ayarlıyorlar. Yani belli bir tarihte veriyorlar. Bunun için küçük bir kapora veriyorsunuz. Yani küçük derken mesela yirmi bin euroluk bir araç alıyorsunuz. beş yüz altı yüz euro, üç yüz euro vermeniz yeterli oluyor. Aracınızı alırken, yani siparişinizi verirken size bir sipariş listesi veriyorlar arkadaşlar. Ben hata yaptım, o sipariş listesini kaybettim. Yenisini de istemedim. Hani sıfır aldığım için bir sıkıntı olmaz diye düşündüm. Siz verdiğiniz siparişteki listeyi mutlaka yanınızda bulundurun arkadaşlar. Çünkü aracı teslim etmeden önce size, yani plakasını takmadan önce sizleri ofise davet ediyorlar ve aracı gelin inceleyin diyorlar. Gittiğinizde aracı mutlaka detaylı şekilde, yani bütün donanımlara sahip olup olmadığından mutlaka kontrol edin sıfır araçta, bilginiz olsun. iki. Aracı çalıştırmadan önce, yani teslim alırken sigorta yapmadan kesinlikle aracı bulunduğu yerden almayın arkadaşlar. Mutlaka trafiğe çıkmadan önce sigortasını yapın. Çünkü çok büyük sorumluluğu var. Çok büyük cezası var, bilginiz olsun. Ayrıca olur da bir kaza yaparsanız başınıza bela alırsınız, bilginiz olsun. Sıfır araçlarda genelde yeni aldığınız için devir teslim ücretleri hani beş yüz gibi değil de araçlarda daha yarı iki yüz elli üç yüz lira arasında geliyor yani sıfır araçlarda. İkinci el araçlarda da motor gücüne göre e, kişi değiştirme olayında yaklaşık dört yüz elli beş yüz liradan başlıyor, bilginiz olsun. İtalya bu konuda gerçekten biraz kazık aslına bakarsınız. Yani sahip değiştirme, e, noter diyoruz biz buna sanırım. Noterden masraflar genelde dört yüz beş yüz euro arasında değişiyor. Peki sıfır aracı anladık. Sıfır araç alırken aracı iyice kontrol edip öyle teslim alacaksınız. Kesinlikle sigortasını yapacaksınız. Bu sigorta konusuna sonradan değineceğim.
Çünkü bu da çok önemli bir konu, bilginiz olsun. İkinci el araç alırken neye dikkat etmeniz lazım? Arkadaşlar ikinci el araçlarda çok fazla kandırma olayı var. Mutlaka aracın kilometre sertifikasını isteyin. Kilometre sertifikası olmayan araçları kesinlikle almayın. Ya götürün servisini kontrol ettirin. Yani en son ne zaman kilometrede girmiş, hangi kilometre servise girmiş, hangi yılda girmiş ona baktırın. Zaten baktırmıyorsa içinde bir şey vardır. Galeriden alıyorsanız da kilometre sertifikasını alın mutlaka. Hatta devir teslim yaparken de devir teslimde kaça aldığınızı, kaç kilometrede aldığınızı mutlaka o kağıda yazdırın arkadaşlar. Çünkü bu ileride sizi kurtarabilir eğer altında bir sorun olursa. Mesela ikinci bir araç aldınız, çok eski, servise götürseniz yani servise götüremeyeceksiniz. Çünkü burası hani bir Türkiye gibi değil. İşte burası çizik, burası kırık, bu kapı değişmiş, araba boyanmış, böyle şeyleri çok fazla kafaya takmıyorlar. Ama kilometre gerçekten çok önemli çünkü başınız ağrır. Yarın öbür gün satamazsınız, bilginiz olsun. Hatta cezasını bile siz ödersiniz. O yüzden mutlaka kilometre sertifikasını isteyin. Yoksa da hani oldu da yeni bir araca yakın bir araç alıyorsanız, ikinci el ama yeni bir araç alıyorsanız mutlaka bayiye gidin. Ya da en son eğer beş yılın üzerindeyse en son ne zaman revizyona, yani Türkiye'de oluyor ya, arabayı her beş yılda bir bakıma sokuyorlar devlet tarafından, tam olarak adını hatırlamadım ama revizyon kağıdını mutlaka kontrol edin, karşılaştırın. Servis bakımıyla revizyon çıkışı aynı mı değil mi? Çünkü ben bunda çok büyük bir kazık yedim. yüz yirmi bin kilometre gibi bir düşütme yapmışlardı benim araçta. O yüzden satmam çok zor oldu. Siz de bunu yaşamayın. İkinci el araç alırken arabayı teslim almadan noterden, yani açıdan arabayı teslim almadan para transferi kesinlikle yapmayın. Ve arabayı kimden alıyorsanız, sahibi kimse onun banka hesabına gönderin, bilginiz olsun. Biliyorsunuz ki İtalya'da elden para alışverişi yasak arkadaşlar, belli bir meblağın üzerinde. Eğer arabayı beş bin euroya alıyorsanız muhakkak ve muhakkak noter satışı sonrası parayı havale edin kişinin, sahibin kendisine, bilginiz olsun. Yani aynı burada da aynısını yapıyorlar, bilginiz olsun. Bazıları araç satış yapmadan parayı görmek istiyor ama bence siz arabanın satışını aldıktan sonra parayı gönderin ya da notere deyin ki bir dakika parayı gönderiyorum, şahit olun deyin. Onlar şahit olsun, parayı gönderin, karşı taraf aldım desin ama aynı hesap. İsimler aynı olacak arkadaşlar. Yani araba sahibi kimse onun hesabına gönderin. Farklı bir şekilde yapmayın. Demeyin şunu da, ya bu arabayı on bin euroya alıyorum da sen beş bin eurosunu gönder, beş bin eurosunu elden ver olayını da yapmayın, ona da girmeyin. Çünkü yarın bir gün araçta bir sıkıntı yaşarsa sizin alacağınız rakam beş bin euro olur. Yani alıcının net satış fiyatını mutlaka gösterin, bilginiz olsun.
İkincisi arkadaşlar, aynı ikinci el araçlarda ise sigorta yaptırmadan arabanın motorunu çalıştırmayın arkadaşlar. Yani arabaya gitmeyin. Arabayı net bir şekilde alacağınızı kabul ettiyseniz, evet ben bu aracı istiyorum, kontrollerimi yaptırdım, kilometre sertifikamı aldım ve bu aracı alacağım diyorsanız mutlaka mutlaka sigortaya gidin. Sigorta fiyatı alın. Ben sizin yerinizde olsam sigortayı internet üzerinde alırdım. Çünkü sigorta firmalarına gittiğiniz zaman işte bu dükkan masrafıymış, o masrafmış, bu masrafmış falan derken sigorta paranız çok yüksek çıkabilir. Özellikle İtalya'da ilk defa araba sahipseniz ve ilk defa araç kullanacaksanız büyük bir ihtimalle sizin seviyeniz on üçüncü ya da on dördüncü seviyede başlıyor. Bu da çok yüksek bir sigorta çıkabilir. Ama internetten aldığınız zaman bunu yarı yarı fiyatı düşürebilirsiniz. Evet, internetten sigorta alırken nelere dikkat edeceksiniz ya da sigorta alırken nelere dikkat edeceksiniz, onu bir anlatayım size. Arkadaşlar sigorta alırken ya full kapsamlı vardır, ya orta kapsamlı ya da düşük kap. Küçük olan kapsamlı, en düşük olan kapsamlı, hani olur da siz bir trafik kazasına karıştınız, siz suçlusunuz. Sizin yerinize parayı sigortanız ödüyor. Yani yüksek sigorta yapmak isterseniz de, full kasko yapmak isterseniz de ben yaptım pişmanım. Ha evet, arabam yanarsa belki parasını alırım ama bir kazaya karıştım, suçluydum ve çok küçük bir çizilme vardı. Küçük onarım istedim, yaptırmadı. Full sigorta olmama rağmen kimse bana o şekilde bir yardımcı olmadı. Aslına bakarsanız düşük kapsamlı almak daha mantıklı geliyor. Bir de mesela diyelim ki sigorta aldınız. Önemli olan bir şey daha var arkadaşlar. Eğer aracınızla Türkiye'ye gidiyorsanız arkadaşlar, folyo verde, yeşil kağıt, biliyorsunuz ki Avrupa ülkelerinde, yani bulunduğunuz ülke dışında sigorta bazı ülkelerde geçerli değil. Yeşil kağıdın altında Türkiye'nin ambleminin olup olmadığına dikkatlice bakın. Yani sigorta yaptırırken sigorta yaptırırsınız ama Türkiye giriş izniniz yoksa o sigortayla gümrük kapısında çok büyük para ödersiniz. Sigorta bedeli arkadaşlar. Ben hatırlıyorum, bundan beş altı yıl önce öyle bir sigorta yaptırmıştım. Hiç fark etmemiştim. Türkiye üzerinde çizik vardı. Yani geçerli değil diye sigorta diye görülmüş. beş yıl önce altmış altmış beş euro para verdim. Sadece üç aylık sigorta için. O yüzden sigorta yaptırırken internet üzerinde de yaptırırsanız mutlaka bir örnek isteyin ya da arayın internet üzerinden. Biliyorsunuz chatler var artık. Online hizmetler var. Mutlaka Türkiye'ye bu aracı götürebilir miyim? Sigorta orada kapsamlı mı, kapsam dışı mı diye mutlaka sorun. Kapsam dışı ise başka bir sigortaya yönelin arkadaşlar. İnternette fiyatlar yarı yarıya bulabilirsiniz. Umarım bu video biraz sorunuza cevap vermiş olabilirim. Evet, araç alırken ne yapmanız lazım? İkinci araç alırken neye dikkat etmeniz lazım? Sigortayı nereden yapabilirsiniz? Ya da arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Özellikle şu var. Bazıları hani sigorta mesela bin euro falan çıkıyor. O zamanki şeylerde ise ofislere giderseniz on on iki taksit üzerinde taksitlerinde yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Kusura bakmayın, bu biraz acemice şekilde video, hızlı çekmek zorunda kaldım. Çünkü çok fazla ara verdiğim için, uzun bir süre olduğu için sizlerle görüşmeyeli, buluşmayalı hemen paylaşmak istedim. Herhangi bir kusurum varsa da affola. Yorumlarınızı bekliyorum. Videolar gelecek. Eğitim videosunu sormuşsunuz. İtalyanca eğitim videosu da yakında e, yayına girecek. Onu çekmeyi planlıyorum. dört beş seri halinde devam edeceğim. Diğer konularda da arkadaşlar İtalya'ya iltica nasıl edilir iki bin yirmi dört videom da yakında yayında olacak. Onu da çekmeyi planlıyorum. Şimdilik benden bu kadar. İlgi ve alakanız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İtalya'dan kucak dolu sevgiler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.